Merhaba gençler. Yeni bir konumuzda, yeni bir videoyla, taptaze bir videoyla karşınızdayız. Karmaşık sayıları anlatacağım bu videomuzda. Karmaşık sayılar arkadaşlar kolay bir konu, emin olun zor bir konu değil. Birazdan hep beraber göreceğiz. O zaman ne duruyoruz? Hemen başlayalım. Karmaşık sayılara başlarken ilk önce bilmemiz gereken şey şu eksi kök bir, karekök eksi bir sayısına biz ne diyeceğiz arkadaşlar? İmajiner yani sanal sayı birimi diyeceğiz. Eksi kök bire ne diyoruz? Karekök eksi bire ne diyoruz? Sanal sayı birimi yani imajiner sayı birimi diyoruz. Hangi harfle gösteriyoruz? Küçük i harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Küçük i harfiyle gösterilir. Yani küçük i harfi eşittir karekök eksi bir. Eğer her iki tarafın karesini alırsak ne olur? İ'nin karesi eşittir eksi bir olur. Bu sanal sayı birimi olduğu için bu şekilde kabul edilmiştir. Örneğin x kare artı dokuz eşittir sıfır denkleminin çözümü. Normalde nedir? Reel sayılarda bunun çözümü yoktur. Reel sayılarda bunun kökü yoktur. Ama ne yapıyoruz? dokuzu karşıya attık, ne oldu bakın? dokuzu karşıya attım. X kare eşittir eksi dokuz. Sonra her iki tarafın karekökünü alıyorum şu şekilde. Karekökünü aldım, ne oldu bakın? X eşittir eksi dokuz. Bunu şöyle yazsaydık. Önce şöyle yazayım ben arkadaşlar. Şurada göstereyim ben. X eşittir dokuz çarpı eksi birin karekökü şeklinde göstereyim. Bunu bu şekilde gösterdik. X eşittir. Burada ne yaptık? Burada şunu yaptık. dokuz yine duruyor arkadaşlar. Eksi birin yerine eksi bir neye eşitti? İ kareye eşitti. Bunun yerine ne yazdık? İ'nin karesini yazdık. Karekökünü aldık. Şimdi arkadaşlar dokuz ne olabilir dokuz? Eksi üçün karesi de olabilir. Artı üçün karesi de olabilir. Bu durumda o zaman ne olmak zorunda? İ kare ne diye çıkacak? İ diye çıkacak. x bir eşittir. Birinci kökümüz eşittir. Ne olacak? Öncelikle dokuz artı üç olarak çıkabilir. Artı üç olarak çıkarsa üç. Buradaki i kare nasıl çıkacak? İ olarak çıkacak tabii. Buradan ne geldi? üç i geldi. Diğer kökümüz x iki eşittir. Bu sefer ne olabilirdi? dokuz eksi üçün karesi de oluyor olabilir. Bu durumda ne olacak? Eksi üç olarak dışarı çıkabilir. Böyle bir durum söz konusu. Eksi üçün karesinden eksi üç gelebilir. Çarpı bir de neyimiz var bakın? İ kareden dolayı i'miz var. Yani denklemimizin kökü ne oldu? üç i eksi üç i olmuş oldu. Şimdi karmaşık sayıların bir tanımını yapalım madem öyle. Karmaşık sayı ne demek? Şu arkadaşlar. A ve B reel sayı olacak. A, B yerine kullanacaklarımız, kullanacağım sayılar reel sayı. İ dediğimiz şeyde ne olacak? Karekök eksi bir olacak. Z eşittir A artı B I. Şu formattaki sayılara biz karmaşık yani sanal sayılar diyoruz.
Artık ne diyeceğiz arkadaşlar? Bir denklemin çözüm kümesinin mutlaka bir elemanı vardır diyeceğiz. Ya reel sayılarda ya karmaşık sayılarda mutlaka bir kökü vardır diyeceğiz. Burada z eşittir a artı bi sayısının buradaki a'ya işaretiyle beraber a'ya ne diyoruz? Reel kısım diyoruz. Reel kısım. Şurada i'nin önündeki i'nin önündeki katsayıya yani b'ye de ne diyeceğiz? Sanal yani imajiner kısım diyeceğiz. Sorularda bize şöyle bilgi verebilir. R E Z parantez içinde Z. Bu ne demek? Size reel kısmı veriyor demek. Reel kısım A. Eğer I M parantez içinde Z derse, I M Z bu şekilde söylerse o zaman size i'nin önündeki katsayıyı söylüyor demektir. O da eşittir B'dir diyoruz. Hemen şu kuralı vermek istiyorum. Şöyle bir kuralımız var arkadaşlar. A veya B negatif gerçel sayılar olmak üzere. Negatif gerçel sayılar olmak üzere. Şunu diyeceğiz. Karekök A ile karekök B'nin çarpımı tek kök altında A ile B'nin çarpımına eşit değildir arkadaşlar. Eğer bu iki sayıdan herhangi birisi veya her ikisi negatif sayıysa ne yapamazsınız? Aynı kökün içinde çarpamazsınız. Çarpmanız içinde olması lazım. İkisinin de pozitif olması lazım. Devam edelim. Örneğimizle devam edelim. İ sanal sayı birimidir. Karekök eksi yirmi beş eksi karekök seksen bir ek artı karekök eksi kırk dokuz işleminin sonucunu bulunuz. Peki eşittir dedim. Ben şöyle yazacağım. yirmi beş çarpı karekök eksi bir. Bunun karekökü. Eksi aç karekökü ne olacak? seksen bir çarpı eksi bir olarak yazıyorum arkadaşlar. Artı aç karekökü kırk dokuz çarpı eksi bir olarak yazdım. Daha iyi görünmesi için böyle yazıyorum. Eşittir dedim. Şimdi yirmi beş dışarı nasıl çıkacak? beş olarak çıkacak. beş kök eksi bir. Eksi seksen bir dışarı dokuz olarak çıkacak. dokuz kök eksi bir. Böyle yazdım. Artı kırk dokuz dışarı yedi olarak çıkacak. yedi kök eksi bir dedim. Hemen şöyle yazıyorum. Eşittir diyeyim, yandan devam edeyim. beş kök eksi beş karekök eksi bir. Bunun yerine şunu yazıyorum. beş i diye yazıyorum. Eksi dokuz i yazıyorum. Sonra da neyimiz var? Artı yedi i'miz var. Bunları toplarsanız aynı beş a sanki şeyi toplar gibi, cebirsel ifadeleri toplar gibi ne yapıyorsunuz? Toplayıp çıkarıyorsunuz. beş, yedi daha on iki, dokuz çıktı. Ne kaldı? üç kaldı. üç i olacak bu işlemin sonucu diyoruz. Bir diğer örneğimize bakalım.
A ve B gerçel sayılardır. Z eşittir iki A artı B parantez içinde artı A kare, arkadaşlar bu A kare artı üç parantez içinde i karmaşık sayısının reel kısmı dokuz, sanal kısmı yirmi sekiz olduğuna göre B'nin alabileceği değerler toplamı. Şimdi bu durumda reel kısmı dokuz ise ne olacak arkadaşlar? iki A artı B eşittir dokuz olacak. İmajiner sanal kısmı yirmi sekiz ise A kare artı üç eşittir. O da ne olacak? yirmi sekiz olacak. Buradan A kare eşittir. üçü karşıya gönderirseniz yirmi beş. Buradan A değerimiz ya beş olacak. A değerimiz ya da eksi beş olacak. Yani A'nın alabileceği iki değer var. beş ve eksi beş. Şimdi A'ya beş verirseniz, A'yı şurada beş yazarsanız arkadaşlar, A'yı burada beş yazarsanız on. Karşıya attınız, B ne geldi? Eksi bir geldi. B eksi bir geldi. A'nın yerine beş değil de eksi beş yazarsanız değerli arkadaşlar, eksi beş yazarsanız ne yapar? iki kere beş on. Eksi onu karşıya attınız on dokuz. B değeri ne gelecek? B değeri on dokuz gelecek. Bize neyi soruyordu? B'nin alabileceği değerler toplamı. Eksi bir ve on dokuzu ne yapacağız? Toplayacağız. Eksi bir ile on dokuzu toplayacağız. O da ne yapar arkadaşlar? on sekiz yapar diyoruz. Evet, şimdi i sayısının kuvvetlerini bir inceleyelim. İ sayısının kuvvetleri. Çok kolay bir konu arkadaşlar. İ sayısının kuvvetleri çok basit. Yeter ki bunun örüntüsünü doğru anlayın. Şimdi i'nin birinci kuvveti i'nin kendisine eşit. Doğal olarak her sayının birinci kuvveti kendisi sıfıra, e, bütün sayıların birinci kuvveti nedir? Kendisine eşittir. İ'nin karesi az önce vermiştik. Eksi bir. Hocam i küp neye eşit? E, i, i üzeri bir ile siz i kareyi çarparsanız üslü sayıların özelliği gereği ne olması lazım? İ küpün eksi i olması lazım. Hocam i üzeri dört. Arkadaşlar iki tane i kareyi yan yana çarparsanız sonuç ne gelir? Artı bir gelir. Arkadaşlar bu örüntü hiçbir zaman değişmez. Değişmez. Her dört kuvvette bir kendini bu örüntü tekrar eder. Nedir o zaman? Şöyle diyeceğiz. İ üzeri dördün kuvvetlerine, dördün tam kuvvetlerinde ne gelir sonuç? bir gelir. dördün kuvvetlerine üç eklerseniz, dördün kuvvetlerine üç eklerseniz eksi i gelir. dördün kuvvetlerine, dördün tam kuvvetlerine iki eklerseniz eksi bir gelir. İ üzeri dört k artı birde ne olacak arkadaşlar? bir eklerseniz o da i olacak. Şunu söyleyeyim. Şu, o zaman şu örneğimize bakalım. İ üzeri yirmi üç, hemen şuradaki örneğimize. İ üzeri yirmi üç, i üzeri yirmi dokuz, i üzeri yirmi iki eşittir dedim. Şimdi yirmi üç dördün katından üç fazla. dördün katından üç fazla olduğunda ne geliyordu? İ geliyor. Eksi i geliyordu. O zaman bunun değeri eksi i. Bununla işimiz bitti. İ üzeri yirmi dokuz. yirmi sekiz dörde tam bölünür. dördün kuvvetinden bir fazla. dördün kuvvetinden bir, bir fazla olduğunda ne geliyordu? İ geliyordu. Artı i.
İ'ni e, artı i üzeri yirmi iki. Nedir arkadaşlar? yirmi tam bölünür. yirmiden iki fazla, yani dördün tam kuvvetlerinden iki fazla olduğunda ne oluyordu sonuç? Eksi bir oluyordu. Eksi biri yazdım. Ne oldu? Şu eksi i ve artı i birbirini sıfırladı. Bu işlemimizin sonucu ne oldu o zaman? Eksi bir oldu diyoruz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Kuralımızla devam edelim. Güzel bir kural, önemli bir kural. İ sayısının ardışık dört tam kuvvetinden oluşan terimlerin toplamı daima sıfırdır. Nasıl yani? İ üzeri altı, i üzeri yedi, i üzeri sekiz, i üzeri dokuz. Sıfır yapar arkadaşlar. Ya da başka bir kuvvet alın, önemli değil. İ üzeri on üç. Yeter ki ardışık olsun. İ üzeri on üç. İ üzeri on dört artı i üzeri on beş artı i üzeri on altı aldığınızda da bu işlemin sonucu ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Emin olun sıfır olacaktır. Hadi şuradakinde bakalım. Gerçekten sıfır oluyor mu olmuyor mu bakalım. İ üzeri altı nedir? dördün kuvvetinden iki fazla. Ne olması lazım bunun sonucunun? Eksi bir olması lazım. Bununla işimiz bitti. İ üzeri yedi. Nedir? dördün kuvvetinden, dördün tam kuvvetinden üç fazla. O ne olacak? Eksi i olacak. İ'nin i üzeri sekiz. sekiz tam bölündüğü için sonuç ne olacak? Artı bir olacak. Şunlarla da işim bitti. İ üzeri dokuz. İ üzeri dokuz nedir? dördün kuvvetinden bir fazla. dördün tam bölünen kuvvetinden bir fazla olduğu için cevap sonuç ne olacak arkadaşlar? Artı i olacak diyoruz. Eşittir. Artı i ile eksi i sıfırladı. Artı bir ile de eksi bir birbirini sıfırladı. İşlemin sonucu bakın sıfır oldu. Ardışık dört kuvvet olsun yeter. Toplamının sonucu ne olur daima? Sıfır olur diyoruz. Peki hemen bir örneğimiz, bu sıradaki örneğimize bakalım. Ne diyor? İ üzeri bir, i üzeri iki, i üzeri üç kaça kadar gidiyor? İ üzeri altmış yediye kadar gidiyor. Arkadaşlar ne olacak? Her dört kuvvetin toplamı bir, iki, üç, dört sıfır yapacak. beş, altı, yedi, sekiz sıfır. Ondan sonraki her dörtlüde bir sıfır yapacak. Nereye kadar gelecek arkadaşlar bu? Ta ki şöyle söyleyeyim ben size. İ üzeri bir, i üzeri iki, i üzeri üç, ta ki nereye kadar arkadaşlar? İ üzeri altmış dörde kadar komplesinin toplamı ne yapacak? sıfır yapacak arkadaşlar. Geriye ne kaldı o zaman? İ üzeri altmış beş, i üzeri altmış altı, i üzeri altmış yedi kaldı. Burası sıfır. Buradan öncesi sıfır. Biz şuraya bakacağız. Bizim bakacağımız yer burası. Burası için eşittir dedim. İ üzeri altmış beş. altmış dört tam bölünür. Tam bölünen kuvvetten bir fazla olduğunda ne geliyordu? İ'nin kendisi geliyordu. İ üzeri altmış altı. altmış dört tam bölünüyor. Tam bölünen kuvvetten iki fazla olduğu için eksi bir geldi. altmış yedi nedir? altmış dört tam bölünüyor. altmış dörtten üç fazla. Yani neye eşit olacak? İ'nin küpüne eşit olacak. O da ne gelecek arkadaşlar? Eksi i gelecek. Eşittir. Eksi i ile artı i'nin toplamı sıfır yapacak. Sonuç olarak elimize ne kalacak? Eksi bir kalacak diyoruz.
Geldik karmaşık sayıların karmaşık sayının eşleniğine. Karmaşık sayının eşleniği şöyle. Z eşittir A artı B I sayısının eşleniği arkadaşlar. Z'nin üzerine bir çizgi çekiyorsunuz. Eşittir A eksi B I. Yapmamız gereken tek şey şu. Şu B i'li terim var ya arkadaşlar. B i'li terim. Onun önündeki şu işareti artı veya eksi fark etmeksizin işareti ters çeviriyorsunuz. Ters alıyorsunuz. Nasıl yani? Artı işaret varsa bunu eksiye çeviriyorsunuz. Eksi işaret varsa bunu neye çeviriyorsunuz? Artıya çeviriyorsunuz. Bu kadar. Bu işlemi yaptığınız zaman bize verilen karmaşık sayının neyini bulmuş olursunuz? Eşleniğini bulmuş olursunuz. Mesela Z bir sayısı üç eksi beş i arkadaşlar. Bunun eşleniği üç artı beş i olur. Mesela eksi dört artı dört i'nin eşleniği ne olur arkadaşlar? Eksi dört eksi dört i olur. Ne yaptım bakın? Şuradaki işareti ne yapmış olduk? Gördüğünüz gibi artı iken eksiye çevirmiş olduk. Buradaki eksiyi de ne yapmış oldum? Bakın burada artıya çevirmiş oldum. Tek yapacağım bu eşleniği bulmak için. Peki örneğimize devam edelim. M ve N birer tam sayı ve i kare eşittir eksi birdir. Z eşittir altı artı parantez içinde eksi üç eksi m parantezinde i. Z'nin eşleniği arkadaşlar bakın. Z'nin eşleniği içinde iki n eksi bir artı yedi i olduğuna göre m artı n kaçtır? Öncelikle bize verdiği şu z sayısından eşleniğini bir bulalım. Z'nin eşleniğini bir yazalım. Eşittir dedim. Ne olacak? altı olduğu gibi duracak. Şuradaki işareti ne yapmam gerekiyor benim? Eksiye çevirmem gerekiyor. Ne oldu? Eksi aç parantez üç eksi m parantezinde i oldu. Ne olması lazım? iki n eksi birin altıya eşit olması lazım. Yazıyorum. iki n eksi bir eşittir altıdan iki n eşittir eksi biri karşıya atarsanız yedi olur. Buradan da n değerimiz yedi bölü iki gelecektir. Sonra şuraya arkadaşlar şu kısmını bakın şöylece neye eşitleyeceğim? Bakın yediye eşitleyeceğim. Buralarda eşit olmak zorunda. Yazdım. Eksi parantezinde üç eksi m eşittir ne olacakmış? yedi. O zaman üç eksi m eşittir ne olacak arkadaşlar? Her tarafı eksiyle çarparsam eksi yedi. M'yi bu tarafa atıyorum. M'yi bu tarafa. Eksi yediyi de bu tarafa aldım. Buradan m eşittir kaç geldi? on geldi. Bize neyi soruyor? M artı n. Yani on artı yedi bölü ikiyi soruyor. O da ne yapar? on ile ikiyi çarptın yirmi, yedi ekledin yirmi yedi. yirmi yedi bölü iki gelir sorumuzun cevabı. Devam edelim. İ sanal sayı birimi ve I küçük, düzeltiyorum. X küçük, Y küçük, sıfır küçük, Z olmak üzere bize verilen bu ifade veriliyor. Şurada eşittir var arkadaşlar. Şurası eşittir olacak. Burası eşittir. Buna göre x eksi y artı z nedir diyor. Şimdi arkadaşlar şurada bakın x y'den küçük mü? Evet küçük. Biz şunu aldık. X küçük y'yi aldık. Y'yi diğer tarafa x'in yanına alırsam ben ne olur? X eksi y olur. Eşit, e, eşitsizliğin sağ tarafında ne kalır? sıfır. Yani x eksi y dediğimiz neymiş arkadaşlar? Negatif bir değer. Doğru mu? Negatif bir değer. O zaman yazıyorum. Eşittir. Şu ifadeyi şöyle yazacağım arkadaşlar. Şöyle yazalım. Y eksi x çarpı eksi bir olarak yazıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yazdım. Sonra eksi. Düzeltiyorum arkadaşlar. Bu bir saniye soruya bakıyorum. Evet, burada eşittir olacak. Doğru. Doğru arkadaşlar. Burada eşittir olacak. Eksi z'nin e, küp kökü. Z'nin üçüncü dereceden kökü. Z'ye bakıyorum. Pozitif mi? Pozitif. O zaman ne olacak arkadaşlar? Olduğu gibi duracak. Herhangi bir değişiklik olmayacak. Eksi z'nin küp kökü dedik. Eşittir ne olacak? Eksi dört artı beş i olacak diyoruz. Peki burada bakın i'li sayımız nereden gelecek? Tabii ki şuradan gelecek. Ne olacak arkadaşlar? Şöyle bir şey olacak. Kök içerisinde kök içerisinde y eksi x kök içerisinde y eksi x çarpı şu eksi biri şöyle yazacağım arkadaşlar. Ayıracağım oradan. Eksi bir şöyle ayırdım. Eksi küp kök z o da eşittir neymiş? Eksi dört artı beşi diyoruz. Şuraya eşittir'i koymuyorum. Şunu silelim oradan. Orada eşittir olmaması gerekiyor. Devam ediyorum. Şimdi ne olması gerekiyor? Şöyle yazdım. Y eksi x kök içerisinde çarpı i. İ'yi şöyle parantez yazalım karışmasın. Eksi küp kök z o da eşittir. Eksi dört artı beşi diyoruz. Peki. Buradan arkadaşlar bakıyorum. Ne ile neyin eşit olması lazım? Ne ile ne eşit, eşit olması lazım? İ'li, i'ler kendi arasında sabit sayılar kendi arasında eşit olması lazım. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şuradaki kök içerisindeki y eksi x'in neye eşit olması lazım arkadaşlar? beşe eşit olması lazım. Yazalım. Y eksi x'in karekökü eşittir beş ise buradan ne olması lazım arkadaşlar? Y eksi x'in eşittir yirmi beş olması gerekiyor. Peki o zaman bize ne lazım? Bakın şurada x eksi y lazım. O zaman her tarafı eksiyle çarparsanız ne olur? Şöyle mi olur? X eksi y eşittir eksi yirmi beş gelir. Tamam, bunu bulduk. Sıra geldi şuna. Ne olması lazım? Eksi küp kök z'nin de ne olması lazım? Onun da eksi dört eşit olması lazım. Şu eksiler birbirine artı yapacak.
Sonra her tarafın küpünü alırsanız z sayımız ne gelecek arkadaşlar? dördün küpünden ne gelecek? altmış dört gelecek arkadaşlar. Ha, bize neyi soruyordu? X eksi y artı z'yi soruyordu. Neydi? X eksi y'miz eksi yirmi beşti. Z sayımız neydi? altmış dörttü. Bu işlemin sonucundan da ne gelecek arkadaşlar? otuz dokuz gelecek diyoruz. Bu işlemimizin sonucu neymiş? otuz dokuzmuş. Evet. Şurada önemli bir notumuz var. Ne diyor arkadaşlar? Not. Reel, reel katsayılı ikinci dereceden bir denklemde, ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemde delta sıfırdan küçük iken kökler daima birbirinin eşleniği olur. Niye? Kökler çünkü i'li sayılar çıkacak da ondan. İki tane kök çıkacak. Biri diğerinin daima eşleniği olacak. Yeter ki delta sıfırdan küçük olsun. Yani köklerden biri a artı b ise diğeri a eksi b olur. Hocam köklerden biri eksili olursa, hadi şöyle olursa a eksi b olursa o zaman da diğer kökünüz arkadaşlar a artı b olacak. Bitti, bu kadar basit. Hemen örneklerimize bunu pekiştirelim. Dersimizi bitirelim. Denkleminin köklerinden biri x kare eksi ax artı b d eşittir sıfır denkleminin köklerinden biri üç artı i olduğuna göre a çarpı b nedir? O zaman köklerinden biri buysa diğeri ne olmak zorunda arkadaşlar? Diğeri üç eksi i olmak zorunda. O zaman x kare eksi, şöyle bir formülümüz vardı hatırlayalım. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfırdı değil mi? Burada bize ne lazım? T ve ç lazım. E şimdi t'yi bulalım. T nedir? T nedir arkadaşlar? üç artı i artı üç eksi i olmaz mı? Buradan t değerimiz i'ler birbirini götürdü. T değerimiz ne geldi? altı. Hocam bize ç de lazım. Tamam, onu da bulalım. Ç eşittir. Nedir? üç eksi i çarpı üç artı i. Hocam bu iki kare farkı. İki kare farkının özdeşliği. Evet doğru. Ne olması lazım? üçün karesi eksi i'nin karesi olması lazım. üçün karesinden ne gelecek arkadaşlar? dokuz. Eksimiz duruyor burada. İ'nin karesi neye eşitti arkadaşlar? Eksi bire mi eşitti? Evet. Buradan dokuz eksi eksiden ne alacak? dokuz artı bir olacak. Buradan da on gelecek. Ne bu? Ç'miz. O zaman bizim bu denklemimiz şuna mı eşit olur? Denklemi şuraya yazıyorum. Acele etmeden denklemi yazıyorum. Nedir? X kare eksi t'miz kaç? altı. altı x artı b, ç değerimiz kaç? on. Eşittir sıfır. E bizim denklemimize bakalım. Eksi altı var burada. Burada eksi a var. O zaman a dediğimiz değer ne olacak bizim? altı. B değerimiz artı b. Burada neyimiz var? Artı on var. O zaman B değerimiz kaç olacak? on olacak. E doğal olarak a çarpı b'mizde ne gelecek? altı çarpı ondan cevabımız altmış olacak diyoruz. Son örneğimizi çözelim, dersimizi bitirelim.
Denkleminin köklerinden biri üç eksi kök beş olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? üç eksi kök beş. Diğeri de o zaman ne olmak zorunda arkadaşlar? Diğer kökümüz üç artı kök beş olacak. E o zaman T'yi bulalım. Bunları taraf tarafa toplarsanız neyi bulursunuz? T değerini bulursunuz. Ne olur buradan? altı gelir. Peki Ç'yi bulmak için ne yapacaksınız? üç eksi kök beş çarpı üç artı kök beş diyeceksiniz. Buradan Ç eşittir ne olacak arkadaşlar? üçün karesi eksi ne olacak arkadaşlar? Kök beşin karesi olacak. Buradan Ç eşittir dokuz eksi beş. O zaman Ç değerimiz kaç? dört. Bizim denklemimiz ne olur arkadaşlar? X kare eksi altı x artı dört eşittir sıfır. E bu durumda A'nın ne olmasını beklersiniz? A'nın mecburen ne olması lazım? Eksi altı. B'nin ne olması lazım? B'nin, B'nin de dört olması lazım. Bize A artı B'yi soruyor. A artı B eşittir eksi altı artı dörtten cevabımız eksi iki olacak diyoruz. Bu dersimizi de burada bitiriyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar ve iyi çalışmalar diliyorum.